Vatanıma ve aileme kavuşabilmem için acilen yardım talep ediyorum. Artık dayanacak gücüm kalmadı.
20 ay boyunca mürettebatla gemide mahsur kalan kaptan sesini böyle duyurmuştu. Kaptan Yusuf Sencer Sotan'ın TRT Haber aracılığıyla yaptığı yardım çağrısı karşılık buldu.
Gemide tek Türk olan Kaptan Yusuf Sencer Sotan aylar sonra Türkiye'ye ayak bastı. Bursalı kaptan Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan memleketine hareket edecek.
Öncelikle çok mutluyum. Yani mutluluğumu ifade edebilecek kelime bulamıyorum. Bu sorunun çözülmesinde yardımcı olan tüm devlet büyüklerimden hepsine teker teker teşekkür ediyorum.
Kaptan Sotan çalıştığı kuru yük gemisini Bangladeş'e ulaştırmak için yola çıkmıştı. Personel değişimi için gittiği Kuveyt'te mürettebatın salgın nedeniyle gemiden inmesine izin verilmedi. Bekleyiş devam ederken geminin bağlı bulunduğu şirketin iflas etmesiyle işler daha da kötüye gitti. 20 ay boyunca 18 kişilik mürettebatla gemide mahsur kaldı.
İnsanın belki 20-25 sene içerisinde yaşayabileceği her şeyi ben 20 aylık zaman zarfında yaşadım. İsyanından tutun aç kalmasına kadar, maaşların ödenmemesinden tamamıyla terk edilişe kadar yani çok ciddi sorunlar yaşadık. Gemide tamamıyla hapis hayatına mahkum edildik.
Sotan, kendisinin ve mürettebatın içinde bulunduğu durumu duyurmak için elinden ne geliyorsa yaptı.
Hepimiz zaten konsolosluklar, büyükelçiliğimizden yardım talebinde bulunduk. Hem benle beraber gemide bulunan bir Azerbaycanlı baş mühendisimiz, 16 Hintli ve bir tane de Bangladeşli personelden oluşan bir gruptuk.
Ne var ki bu yardım çağrılarına gelecek yanıt uluslararası anlaşmalar ve hukuki süreçler nedeniyle uzadı.
Sesimizi duyurabilmek adına Ocak ayında başladık, açlık grevine başladık. Açlık grevi zaten yaklaşık 4-4,5 ay civarı açlık grevi sürdü. En sonunda ancak işte sonuç alabildik, sesimizi ancak duyurabildik.
Kaptan Yusuf Sencer Sotan bu zor sürecin ardından Bursa'ya ailesinin yanına dönmek üzere yola çıktı.